Hepinize selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Dostlar, bugün Konftel'in Cam10 model webcam'ini inceleyeceğiz. Kendisi 1080p çözünürlüğünde 30 FPS çeken güzel bir webcam dostlar. Öncelikle buradan Segment Bilgisayar'a teşekkür etmek istiyorum. Webcam'i bana incelemem için gönderdiler. Yaz tatiline de giriyoruz hala hazırda dostlar. Yayıncılığa başlayacak birçok insan olacaktır. YouTube'a içerik üretmek isteyen vesaire. Başlangıç için güzel bir webcam olduğunu düşünüyorum. Zaten birazdan detaylı bir şekilde görüntü kalitesine vesaire de bakacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoyu geçelim ama videoyu geçmeden önce dostlar, hala kanala abone değilsen abone olup bana destek olabilirsin ve tabii ki de videoyu da beğenirsen çok tatlı olur. O zaman haydi incelemeye geçelim. Evet dostlar, masamıza geçtik ve kutu incelemesiyle başlayalım. Şöyle kutuya biraz yakından bakalım. Kutumuzun çok sade olduğunu söyleyebilirim dostlar. Zaten gördüğünüz gibi renkli bir baskı yok ve kutunun herhangi bir yerinde webcam hakkında bir bilgi yazmıyor dostlar. Burada sertifikalarını vesaire basmışlar ama gayet sade bir kutusu var. O yüzden kutuya çok fazla bakmayacağım zaten. Dilerseniz hemen şöyle bir kutumuzu açalım. Şu şekilde bir kapağı var dostlar. Büyükçe bir kapak yapmışlar. Evet, burada sanırım nem yapmaması için böyle bir kağıt var. Bunun adını unuttum ama nem yapmaması için içine koymuşlar. Bu güzel bir ayrıntı bence. Şöyle kenara koyalım. Şu şekilde hepsini bir anda çıkaracağım. Çünkü yandan köpüklerle sıkıştırmışlar. Evet. Şöyle içinde bir şey kalmasın. Bu neymiş? Sanırım evet, kullanım kılavuzu var ve İngilizce galiba. Şöyle bir yakından bakayım. Türkçe var mı? Evet, kullanım kılavuzunda herhangi bir Türkçe göremedim. Şöyle biraz içine bakayım. Evet dostlar, kullanım kılavuzu tamamen İngilizceymiş. Zaten kullanım kılavuzuna çok da gerek olacağını düşünmüyorum. Ben zaten webcam'in tüm detaylarını burada anlatacağım. Bu arada dostlar, webcam'in kendine ait bir programı da var. Ona da kısaca bir bilgisayardayken göz atarız. Bu arada bayağı kaliteli bir kağıttan üretilmiş bu. Şöyle kalın kartvizit gibi. Buradan da nasıl kurulum yapabileceğinizi kısa bir şekilde anlatmışlar dostlar. Bunu da kenara bırakıyorum. Şöyle webcam'imize geçelim dostlar. Şunları çıkarıyorum. Bu arada ağır bir webcam olduğunu söyleyebilirim. Galiba 300-400 gram var. Belki de yarım kilo olabilir. Gayet elime ağır geldi. Şöyle poşetimizi çıkarıyorum. Ve gördüğünüz gibi dostlar, sade ve biraz da büyük olduğunu söyleyebilirim. Neredeyse bir karışlık bir webcam. Lensi de buradan çok büyük görünüyor. Şuradan şunu hep beraber kaldıralım. Evet. Bak, bu webcam'de en sevdiğim şey şu özellik olacak sanırım. Bak, lensi açıp kapatabiliyoruz. Dostlar, bu hem kullanmadığınızda kendinizi güvende hissetmenize, yani casus yazılımlarla vesaire acaba izleniyor muyum düşüncesine kapılmadan burayı kapatıp açabiliyorsunuz. Şöyle kablosunu da bir açalım dostlar. Evet, kablomu açtım ve dostlar yaklaşık 1,5 metrelik bir kablo olduğunu söyleyebilirim. 1 metreden uzun. Tahmini olarak söylüyorum bunu, bilgisayara geçtiğimde daha detaylı bir şekilde kablonun uzunluğuna bakarım. Orada size söylerim.
Burada dostlar açılıp kapanabilen bir ayak var. Bu sayede monitörünüzün üstüne tam olarak oturacaktır. Sıkı bir şekilde sallanmamasını sağlayacaktır. Ve webcam'imizin alt tarafında dostlar herhangi bir tripoda takmak için standart bir giriş bulunuyor. Bunu tripoda takıp rahat bir şekilde orada da kullanabilirsiniz dostlar. Yani aparatlarla da rahat bir şekilde takıldığını söyleyebilirim. Webcam'imizin çok fazla zaten incelenecek bir kısmı yok dostlar. Kablosu sabit, çıkıp takılan bir kablo değil. Zaten webcam'lerde de genelde sabit kablo kullanılıyor. Evet, dilerseniz daha fazla videoyu uzatmayalım dostlar. Hemen bilgisayara geçelim ve detaylı bir şekilde görüntü kalitesi nasılmış ona da bir bakalım. Evet dostlar, bilgisayarımıza geçtik. Webcam'imizin görüntü kalitesine bakmadan önce dostlar programlarını nasıl indirebilirsiniz kısaca onu göstermek istiyorum size. Hemen dostlar tarayıcıya giriyoruz ve konftel.com yazıyoruz. Bizi böyle bir web site karşılıyor. Burada Create Support var. Buraya tıklıyoruz. Yeni bir sayfa geliyor böyle. Burada webcam modelleri yazıyor. Hemen biz kendi webcam'imizi seçelim. Konftel Cam 10'a tıklıyorum. Burada Download kısmı var dostlar. Buraya da tıklıyoruz ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Burada dostlar Konftel Cam10 versiyon 9.1.50 yazan webcam'in güncellemesini yapmak için kullandığımız program. Burada Konftel Kamera Kontrol var bir de. Bunu indirdiğinizde de dostlar kameraya ufak tefek ayarlar, zoom falan yapabildiğiniz bir program yapmışlar. Onu indiriyorsunuz. Ben zaten programı yükledim, o yüzden şu anda yüklemeyeceğim. Hemen dostlar buradan OBS'e geçiyorum. Buradan yeni bir video yakalama aygıtı ekliyorum. Video yakalama aygıtı 3. Şuradan Konftel Cam10'u seçelim. Evet. Webcam'imizin dostlar ilk başta görüntü kalitesi bu şekilde. Evet, 1080p bir webcam'e göre bir tık blurlu şuralarım gördüğünüz gibi ve bak gördüğünüz gibi elimi indirdim. Biraz görüntü sarımtırak oldu. Elimi yukarı kaldırdığımda rengi dengeliyor dostlar ve güzel bir görüntüye dönüşüyor. Elimi indirdiğimde tekrar sarımtırak bir görüntüye geçiyor. Sanırım etraftaki ışıklar yüzünden bunu yapıyor. O yüzden dostlar şöyle tekrar webcam'i bir tık küçültmek istiyorum. Daha net bir şekilde görün diye. Hemen dostlar kameranın ayarlarına girelim ve bunu da nasıl çözeceğinizi kısa bir şekilde göstereyim. Video yakalama aygıtının özellikler diyorum. Buradan video yapılandırmaya tıklıyorum. Böyle bir ayar yeri geliyor dostlar. Burada beyaz dengesi var. Bu şu anda otomatikte. Bunu kaldırırsanız manuele dönüşüyor. Buradan beyaz dengesini kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz biraz daha soluk veya parlak yapabilirsiniz. Böyle 4300-4400 seviyeleri benim odam için ideal ve görüntü şu an dostlar bu şekilde. Tekrar bir tam ekran yapayım ve daha iyi bir şekilde görün. Aradaki farkı daha iyi bir şekilde anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yani videoyu geri alırsanız ve şu anki haline alırsanız aradaki renk farkını çok açık bir şekilde görebilirsiniz. Şu anda manuelde olduğu için dostlar renkler hiçbir şekilde değişmiyor. Yani elimi kolumu nereye koyarsam renkler değişmiyor. Diğer türlü dostlar oradan bir ışık vurduğunda rengi değiştiriyor. Buradan bir ışık vurduğunda rengi değiştiriyor. Bunun rengi değiştiğinde rengi değişiyor. Otomatik işi birazcık kötü olmuş açıkçası. Onu kendisi çok iyi programlayamıyor. Evet, görüntü kalitesi bu şekilde dostlar. Kısaca bir de programına bakalım. Tekrar webcam'imi şöyle küçültüyorum. Masa üstünde şöyle bir programım var zaten, hemen açtım. Programımızın arayüzü bu şekilde dostlar. Çok karışık bir program olduğunu söyleyemeyeceğim. Şuradaki büyüteçe bastığınızda Zoom yapıyor. Eksiden uzaklaştırıyor. Mesela zoom yaptınız ve kameranın sağa sola kaymasını istiyorsunuz. Buradaki yön tuşlarıyla böyle sağa sola kaydırabiliyorsunuz. Yani kameranın görüntü açısı biraz geniş olduğu için, 90 derece olduğu için dostlar gördüğünüz gibi bayağı geniş bir kamera açısı var ve arka taraftaki dolapların falan görünüyor. Benim mesela orası çok karışık olduğu için ben görünmesini istemiyorum. O yüzden burada böyle zoomlarsınız. Birazcık kaydırırsınız bu tarafa doğru. Al sana temiz bir görüntü. Bu şekilde kullanılabilir dostlar. Burada ışık ayarı var dostlar. Biraz parlaklığı kısıp yükseltebiliyorsunuz. Bunu aynı şekilde OBS'teki ayar kısmından da yapabiliyorsunuz zaten. Burada kamerayı böyle çevirme falan var. Ayna efekti var. Bazı kişiler kamerayı böyle kullanmayı daha çok seviyor. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz buradan. Yani programın çok fazla detayı yok zaten dostlar. Programı da bu şekildeydi. Şimdi dostlar tekrar OBS'imize geçelim. Şöyle tekrar OBS'e geçeyim ben. Hatta bir dakika şu zoom'u da iptal edelim. Tekrar geniş açıya geri döneyim tamamen. Webcam'i tam ekran yapalım ve webcam'imizin mikrofonunu bir test edelim. Bakalım mikrofonu nasıl? Evet dostlar, şu anda sesimi Konftel Cam10'dan duyuyorsunuz. Webcam'in mikrofon kalitesi de bu şekilde dostlar. Ve bu arada sesi sağdan soldan ayrı alıyor. Onu da az önce bir test ettim dostlar. Yani sağdan ayrı bir ses alıyor, soldan ayrı bir ses alıyor. O yönden iyi olmuş. Ses kalitesi de bana fena gelmedi. Yani daha önce kullandığım webcam'lere göre daha yüksek ve gür bir sesi var. En azından sesimi boğuklaştırmıyor. Zaten siz de şu anda duyuyorsunuz. Herhangi bir filtre yok bu arada. Webcam'in kendi sesini duyuyorsunuz tamamen. Belki sesini bir tık daha kıssam daha iyi bir ses kalitesi olabilir. En azından toplantılarda veya uzaktan eğitimde işinizi görecek bir mikrofon olduğunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Görüntü kalitesini eleştirmek de size kalmış dostlar. Ben hemen tekrar kendi mikrofonuma bir geri geçeyim buradan. Evet dostlar, webcam'imizin incelemesi de bu şekildeydi. Eğer videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Webcam hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.